Değerli arkadaşlar merhaba, Can Akademi'ye hoş geldiniz. X'e iki basamaklı ve rakamları sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere şu kural verilmiş. Buna göre A B A B eşittir on sekiz eşitliğini sağlayan kaç tane iki basamaklı A B doğal sayısı vardır demiş. Şimdi ben şuraya A B yazsam arkadaşlar, Y B'ye eşit olacak, X de A'ya eşit olacak. Dolayısıyla şuradaki ifademiz A B bölü A artı A B bölü B olacak. Şurada yerine yazarsanız bunu görürsünüz. Şimdi buradan çözümleme yaparsam on A artı B. Şu A'yı da ayrı ayrı yazıyorum. Bakın direkt. Şurası da on A artı B. Yine B'yi ayrı ayrı yazıyorum. Eşittir on sekiz. Şuradan sadeleşme işlemlerini yaparsam on artı B bölü A artı on çarpı A bölü B şuradan artı bir eşittir on sekiz gelir. Şu bir ve onu karşıya atıyorum. B bölü A artı on tane A bölü B. on sekizden onu çıkarsam sekiz, bir de çıkarırsam buradan yedi kalır. Şu A bölü B'ye K diyorum arkadaşlar. Şurası bir bölü K olur. Yani şu ifademiz bir bölü K artı on K eşittir yedi olur. Her tarafı K ile çarparsam on K'nın karesi artı bir eşittir yedi K. Bunu da bu tarafa atarsam on K'nın karesi eksi yedi K artı bir eşittir sıfır gelir. Şurayı beş K'ya iki K. Şuraya da eksi bir eksi bir. Çapraz çarpıp topladığımda eksi yedi K'yı vereceğini göreceğiz. Karşılıklı yazarsam beş K eksi bir çarpı iki K eksi bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfır eşitlersem K buradan bir bölü iki ya da bir bölü beş gelir. K dediğimiz neydi arkadaşlar? A bölü B'ydi. Şimdi ben A bölü B'yi bir bölü iki eşitlersem B ne olur arkadaşlar? iki A olur. Şimdi buradan değer vereceğim. A'ya bir versem B iki, iki versem dört, üç versem altı, dört versem sekiz. A'ya beş veremem. B on olur. Yani rakam olmaz. Şuradan A bölü B'yi bir bölü beş eşitlersem arkadaşlar iç dış çarpımından B eşittir beş A gelir. Buradan da arkadaşlar A'ya bir verdiğimde B beş, iki versem on. Rakam olmuyor. Şuradan bir değer gelecek. E şuradan dört değer geldi. Toplam beş değer. Yani cevabımız Edirne A B beş tane farklı değer alacak.